Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi farklı bir filtre arkadaşlar. Ee, bu internette şu anda görünen o flora, flora denen bir filtre şeklinde filtre yapacağız. Ya bu ne işe yararsa diye sorarsanız böyle kestik. Ee, buralardan pislikleri çekecek. Bunda sünger falan yok. Pislikleri çekecek, alacak buradan kafa motoruyla. Bakın. Şimdi arkadaşlar bu P V C borulardan arkadaşlar e, şişeyi kestim. Şişenin arkasını, şişenin arkasını kestim. Arka altına taktım. Üstünü de kestim. Buraya taktım üstünü de. Silikonla yapıştırdım buradan. Buradan da kestim ki sadece hani buradan pis, hani e, çöpleri, pislikleri buradan çeksin diye buradan böyle kestim. Görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Bunu e, altını da delebilirdim. Altını delmedim çünkü bunu yere koyuyorum. Böyle akvaryumun içinde yere dayadığım için. O yüzden altını delmedim. Kumu çekmesin diye. Sonra arkadaşlar bu şekilde <clears throat> böyle bir kap aldım. Kapaklı bir kap. Kapı e, bu yan, yan taraf arkadaşlar. Buraya hortum takıp içeri vereceğim. Deldim böyle. Sular aksın aşağı diye. Bir tane buraya, bir tane de buraya bundan. Süngerin ortasına oydum arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Şimdi hortumun ucunu buraya, diğer ucunu da buraya vereceğiz. Ee, arkadaşlar buradaki maksat çöpleri alsın hortumla direkt bunun içine toplasın diye. Yani dip çekme olayını kaldırmak için. Yani suyu temizlemesinden çok, yani pisliği temizlesin diye, yani berraklaştırmak değil de. Gerçi berrak, berraklaştırmak için de işe yarıyor. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi hortumla buraya, hortumla buraya takacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar taktık. İşte görmüş olduğunuz gibi taktık arkadaşlar. Yandaki hortumdan bu şekilde bakın görüyorsunuz. Hortumdan bu şekilde kabı da oraya bıraktım arkadaşlar. Bu çöpleri alıyor şeyin içine, kabın içine dolduruyor arkadaşlar bakın. Kabın içine dolduruyor. Yani dip çekme olayını ortadan kaldırmış oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu sistem arkadaşlar bir hafta, bir hafta falan olacak aşağı yukarı. Yani bir dört gün falan oldu. Gayet memnunum. Yani içerisindeki uçuşan pislikleri, yani mesela hayvan kakalarını falan hemen alıyor, hortumundan çekiyor. Arkadaşlar şu anda filtreyi söktüm, kutusunu. İçindeki pisliği lavaboda bakacağız. Şimdi lavaboya gidiyoruz. Şuraya bakın. Gördüğünüz gibi sünger gerçekten çok berbat bir halde.
İşte bunu da o yeşil su gelen buradan kestim, taktım buraya arkadaşlar. Sonra süngerin burasına delik deldim. Bu şekilde. Bu tarafına da iki tane vantuz yapıştırdım. Zaten bu kapaklı bir parça. Bu kadar. Fişini taktık. Ama görünmüyordur ihtimalle. Görünüyor mu içi? Fişini taktık. Evet, şu anda su geliyor. Aldım bunu böyle hortumdan. Şöyle vantuzlar bırakıyor burayı. Şöyle bir bakayım. Böyle gözükmesin diye şeyin altına takıyorum. Hı.
Evet. Filtremiz yine çalışıyor. Evet. Pislikleri nasıl çekiyor bak. Yerden hafif kalktığı zaman pislikler direkt filtrenin içine çekiyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza, kanalımıza abone olursanız sevinirim.